Artık aile resmi görmekten içim bulandı yemin ediyorum. Tek tek onun eltisi, bunun görümü, bunun kaynağı, onunla çekilmişiz, bununla çekilmişiz. Dünya kadar resim ve o kadar komik resim var ki. Nereden baksanız en az 10 yıl kafadan herkese istediğimi yaptırabilirim. Öyle ifşa fotoğraflar var elimde. Ay bak mısırı çok bildim. Geçen sene tane tane ayıkladığım mısırlarım. Tek tek kopararaktan ayıkladım. Şimdi onları haşlıyorum. Güzel canım çekti. Biraz tuzlayayım da mısır yiyeyim bari. Çok yoruldum ve belim kopuyor, kopuyor, kopuyor. Böyle bir bel ağrısı yok. Ne eğil, şöyle eğilip de saçımı sabah lavaboda yıkayamadım. Eğle ızıycık naylon kötü oldu. Ey gidi kızım. Hayırlısıyla şu işlerimi biteydi de artık ben de bir oturayım ama şimdi çıkacağım yukarı köşe takımına uzanacağım Allah izin verirse.
Mutfakta iş çok azmış gibi bir de bulaşıkları kırdınız Kadir.
Ne temizlik yapmışım, ne temizlik yapmışım ya. Ey gidi kızım, yuyup yıkadım tahta telekleri hiç oldu verdiğim emekler.
Beni neden karıştırıyorsun?
Güldürmedi kahpe felekler, bu da benim çilenmiş neydim.
Ya mutfağı zaten küçücük. Hani sadece dolapları.
O evin o ayak kokusu, o tuvaletteki idrar kokusu, o mutfaktaki yağ kokusu daha şöyle ciğerlerime sinerdi. Oradan gelince evde bir banyo yapardım, bir banyo yapardım. Ama çok keyifli. Ele iştahlanıyorum ki geri öyle kirli havası da gidip temizlesem. Ay ay.
Masaya fanta dökülmüştü, onu yalıyordun Kadir boşa gitmesin diye. Masaya fanta dökülmüştü, onu yalıyordun Kadir boşa gitmesin diye.
Resimlerde çok güzel çıkmışsınız.
Ay canım yengem. Ay senin bu iltifatların, bu samimiyetin beni öldürüyor.
Ben sana yaranamıyorum, yaranamıyorum. Ben sana ne yaparsam yapayım ya samimiyetsiz geliyorum, ya ciddi gelmiyorum, ya bilmiyorum. Ben sana yaranamıyorum. Sen adi şerefsizsin, adi şerefsiz. Sana ancak adi şerefsiz deyince ben yaranıyorum.
İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Trilay lay lim, trilay lay lom.
Hepinize merhabalar, günaydınlar efendim. <coughs> Gıcık geldim o zaman. Her ne kadar <coughs> belim ortadan ikiye ayrılsa da enerjim hiçbir zaman biliyorsunuz ki değişmez. Hepinize hayırlı cumalar bu arada. Güzel bir gün geçirelim. Enerjimiz yüksek olsun efendim. Ay, ay. Dereler dereler de neler bilirim neler. Her bildiğimi desem her biri yürek deler. Dün akşam evde hiçbir iş yapmadım. Sadece köşe koltukta uzandım ve sıkletten patladım. İş yapmamak çok kötü bir şey. Oturunca çok sıkılıyorum ama belimin ağrısından kıpırdayamadım. Olmaz olmaz demeyin, olmaz olmaz sevgilim. Zaman neler gösterir belli olmaz sevgilim. Evet, bugünü de bitirdik hamdolsun. Belimin ağrısı bir tık daha hafifledi. Çok teşekkür ederim efendim. Bir tık daha hafifledi ama bugün Beylikdüzü'ndeyim. Tam Maltepe'ye gideceğim. Allah yardımcımız olsun. Akşam nişanlım gelecek.
Tamam aşkım. Şey ya, arabada senin arabaya atsana.
Ya. Şengülüm nanay nanay.
Ben diğer gelince sana versin, Kadir'in kıyafetleri var. Ben onları ayırabilmiştim ama sana versin, senden alayım ben onları yarın, tamam mı?
Gideyim evim toplu ama ortalığı bir gözden geçireyim. Ütüm var. Belki Gamze yaptırırım ütüleri.